Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda stokastik ve deterministik bileşenlerin önemine değinmeye çalıştık arkadaşlar. Hatta A D F ve K P S S testlerinin aslında farklı testler olduğunu ancak birbirini desteklemesi gerektiğinin nedenlerini de yine kısaca anlatmaya çalıştık. Bugün ise bu süreci biraz daha böyle simüle etmeye çalışacağız. Daha net bir şekilde anlaşılabilmesi için arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz biz bugüne kadar yaptığımız e, örnekler üzerinde hep birim kök testlerini yaparken hep default değerleri üzerinden yapmıştık. Ancak bundan sonraki süreçlerde bu default değerlerinin dışında önemli olan noktaları değinmeye çalışacağız ve bu noktalar üzerinden daha düzgün bir modelleme sürecini öğrenmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle isterseniz kendimize bir veri seti oluşturarak başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir import numpy as np diyelim. Sonra np random bir seed atalım arkadaşlar. Buna kırk iki diyelim. Rastsal bir değer oluşturacağımız için sürekli aynı değerleri oluşturması için arkadaşlar. Şimdi bir X yapısı oluşturalım. Bir arrange olsun arkadaşlar. Şöyle mesela ne diyelim? on bin tane gözlemden oluşsun. Şimdi bir de e, serimizde trend olsun. Deterministik bir trend olsun arkadaşlar. Buna da şöyle trend diyelim ve sıfır nokta beş çarpı x olsun arkadaşlar trend yapımız. Daha sonra bu trend yapımıza bir de gürültü ekleyelim. Şimdi biliyorsunuz bir zaman serisi sonuçta trend, mevsimsellik ve gürültüden oluşuyor arkadaşlar. Mevsimselliği eklemeyeceğim çünkü mevsimselliği ayrı bir konu olarak işleyeceğiz. Yani şu anda oluşturduğumuz veri yapısı mevsimsellikten arındırılmış gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi şuraya da bir gürültü adını verelim arkadaşlar. Gürültü eşittir np nokta random bir normal dağılım üzerinden alalım. Örneğin şöyle ortalaması yüz elli olsun arkadaşlar. Size tabii ki on bin tane olacak. Yukarıdakiyle aynı şekilde olması için. O zaman veri eşittir diyorum arkadaşlar. Trend artı gürültü diyorum. Sonuçta trend, gürültü ve mevsimsellikte mevsimsellik yapımız yok. Sadece bir trend ve bir de gürültüyü ekledik arkadaşlar veri setimize. Öncelikle verimizi bir okuyalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bunu bir kontrol edelim hemen. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir e, veri setini oluşturdu aslında. Şimdi bu yapıya isterseniz bir tarih atayalım. Bir data frame'e çevirelim arkadaşlar. Import pandas as P D diyelim.
Ee, öncelikle veri eşittir pd nokta data frame olacak yapımız arkadaşlar. Veri diyelim. Columns ismi ise örneğin gözlem diyelim. Şöyle gözlem adını verelim arkadaşlar. Sonra bir tarih oluşturalım. Pd nokta date range. Tarihin herhangi bir önemi yok. Şöyle isterseniz iki bin tarihinden başlasın. Periyot yapımız len veri kadar bu işlemi yapacak. Bir de frekans mesela, bu da günlük olarak gelsin bu yapımıza. Şimdi basit bir aslında rastsal bir değer oluşturduk ve bu rastsal değeri bir e, sanki herhangi bir yerden zaman serisi verisi indirmişiz gibi düşünüyoruz. Ancak mevsimsellik eklemediğimiz için bu mevsimsellikten arındırılmış veya mevsimsellik bileşeni içermeyen bir veri seti gibi düşünebilirsiniz. Veri tarih diyelim arkadaşlar, eşittir tarihi de buraya gönderiyorum. Veri nokta set index diyorum. Tarihi bir indeks yapacağız. Şuradan in place true diyelim ve verimizi okuyalım bakalım. Nasıl bir sonuç karşımıza çıkacak? Herhangi bir hata alacak mıyız? Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir tarihimiz var. Bir de gözlem değerimiz var. Rastsal olarak oluşturulmuş ancak trend barındıran, tabii ki deterministik bir trend barındıran yapı. Şimdi isterseniz bunu bir şöyle bir görselleştirelim. Import matplotlib nokta pyplot as plt diyelim. Daha sonra plt nokta plot diyelim arkadaşlar. Veri nokta indeksi ile veri alsın. Label, buna ne diyelim arkadaşlar? Veri adını verelim. Yani orijinal gözlem değerimiz bu. Bir de bunun altına plt nokta plot oluşturmuş olduğumuz trendi gönderelim. Şuraya da trend diyelim. Label adını şöyle gönderelim. Buna da hatta deterministik trend, trend diyelim veya trend diyelim, önemli değil. Deterministik kısmını daha sonra yine e, oluştururuz. Şöyle bir kırmızı renk olsun. Line style eşittir. Şöyle de bir çizgi olsun arkadaşlar. Plt nokta legend diyelim. Plt nokta show diyelim. Ve bir çalıştıralım bakalım nasıl bir sonuç elde etmiş olacağız, birlikte görelim. Şimdi e, şu arkada görmüş olduğunuz mavi yapı aslında tam böyle düz bir çizgi değil. E, içerisinde böyle zigzaglar var. Bu zigzaglar bizim şu noktada oluşturmuş olduğumuz gürültüler aslında. Ve bu gürültünün yanında da bir de trend yapımız var arkadaşlar. Yani şu mavi bildiğiniz orijinal gözlem değerimiz. Bu ise orijinal gözlem değerimizin içerisinde kullanmış olduğumuz trend. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani eğitimlerimizin başında e, parçalama işlemi yapıyorduk ya. Hani verimizi trend işte Mevsimsellik ve rastsal olarak ayırma işlemi yapıyorduk ya. Bunu sanki bu şekilde düşünebilirsiniz. Biz zaten kendi verimizi kendimiz ürettiğimiz için trendi bu şekilde de yine <clears throat> orijinal gözlemlerin yanında görebiliyoruz. Yani bu trend aslında bu mavi görmüş olduğunuz gözlem değerinin içerisinde ama şu noktalarda zigzaglar var ve bu zigzag yapıları arkadaşlar e, kendi içerisinde oluşturmuş olduğumuz bu gürültü üzerine yine oluşturulan bir orijinal gözlem değeri. Peki bu serimiz bizim için durağan mı arkadaşlar, değil mi? Şimdi grafik üzerinde gördüğünüz zaman seri bir trend barındırıyor dikkat ederseniz ve bu trend üzerinden biz şunu söyleyebiliyoruz. Seri durağan değil arkadaşlar ama bir önceki videoda da şöyle bir cümle kurmuştuk hatırlarsınız. Deterministik özelliklere sahip zaman serisi durağan değildir. Ancak bir birim kök süreci de değildir. Yani aslında durağanlık ve birim kök kavramlarını bu noktada ayırmamız gerekiyor. Eğer bir birim kökten bahsediyor isek buna karşılık stokastik bir bileşenden bahsediyoruz demektir. Ancak biz bir durağanlıktan bahsediyor isek, yani sadece durağanlıktan bahsediyor isek bu durumda da deterministik bir yapıdan bahsediyor oluyoruz. Bu ayrımı bu noktada yapmamız gerekiyor. Şimdi e, serinin durağan olup olmaması aslında bizim ana amacımız ve bu aslında iki ana bileşene bağlı. Deterministik bileşen, stokastik bileşen. Bunlar trend de olabilir, mevsimsellik de olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi biz mevsimsellik tarafına şimdilik girmeyeceğiz. Sadece trend üzerine yoğunlaşmaya çalışacağız. O zaman her zaman yapmış olduğumuz gibi bir A D F testi yapalım ve bir de K P S S testi yapalım. Nasıl bir sonuç alacağız bunu birlikte görelim. Şurayı kaldırıyorum. Burayla bir işim kalmadı arkadaşlar. Şuradan from arch nokta unitroot import bir A D F testi, bir de K P S S testi alalım. A D F eşittir. Şöyle hemen verimizin yapısını gönderelim. K P S S eşittir K P S S verimizi gönderelim. Print A D F print K P S S. Şimdi şimdiye kadar yapmış olduğumuz birim kök testlerini biz bu şekilde yapıyorduk. Yani herhangi bir e, parametre koymadan default değerleriyle yapıyorduk. Şimdi bir çalıştıralım bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak, birlikte inceleyelim. Şimdi A D F testi sıfır nokta dokuz yüz otuz dokuz, yani H sıfır hipotezinin reddedilemeyeceğini bize söylüyor. Bu durumda süreç aslında bir birim kök barındırıyor diyor A D F testi bize arkadaşlar.
K P S S testi ise sıfır nokta sıfır sıfır yani sıfır nokta sıfır beşten küçük. Bunda da H sıfır hipotezini reddediyoruz. Şimdi bu ise H sıfır hipotezi serinin durağanlığını test eden bir hipotez. Şimdi ne demiştik daha önce? A D F ve K P S S testinin H sıfırları birbirinden farklı. Ama bir istatistiksel testin önemli olan noktası da H sıfır hipotezi. K P S S testi sürecin durağan olduğu hipotezini reddediyor. Buna karşılık H bir hipotezi genellikle şu şekilde ilerler istatistikte. Hep şöyle derler: H sıfır hipotezi reddedildi, H bir hipotezi kabul. Aslında bu çok doğru bir yaklaşım değil arkadaşlar. Bizim ana amacımız H sıfır hipotezi ile H sıfır hipotezinin reddedilmesi demek, serinin durağan olduğu ile ilgili yeterli bir kanıt yok demek. Şimdi burada okeyiz. Ancak şimdiye kadar yapmış olduğumuz bu default değerler üzerindeki yorumları bir kenara bırakıyoruz. Öncelikle bir seri içerisinde birim kök barındırıp barındırmadığını, durağan olup olmadığını test edebilmemiz için arkadaşlar bizler genelden özele dediğimiz bir yapı kullanırız. Ne demektir bu genelden özele? Şimdi biliyoruz ki örneğin A D F testi. A D F testinde biz hani bunu anlatırken ne demiştik? A D F üç farklı model üzerinden oluşturulabiliyor. Bunlar none yani sabitin ve trendin olmadığı model. Bir tanesi sadece sabitin olduğu model ve üçüncü de hem sabitin hem de trendin olduğu model. Burada genel dediğimiz yapı bütün parametrelerinin dahil olduğu, yani hem sabitin hem de trendin dahil olduğu model ile başlanılır teste ve bunun üzerine aşağı doğru inilir. A D F testinde üç ana yapı vardır. Bunlar sadece konstantın kullanıldığı, bize default olarak gelen değer bu işte aslında. Sadece sabitin olduğu, bunun dışında sabit ve trendin olduğu ve bir de none dediği ya null dediğimiz arkadaşlar boş değer aslında. Yani ne sabit ne de trend. Ancak bu genellikle kullanılmaz. Bu neden kullanılmaz arkadaşlar? Bu eğer teorik olarak ortalaması sıfır değil ise bir serimizin, ki bu da genellikle eğer hata terimleri üzerinde bir birim kök testi yapıyor isek geçerlidir. Onun dışında kolay kolay karşılaşmayacağımız için genellikle trend ve sabitin olduğu modelle başlanılır ve daha sonra anlamlılık yapısına göre sadece konstanta yani sabit terim dediğimiz yapıya doğru inilir. Yani genelden özele dediğimiz yapı tamamen bu. O zaman öncelikle tekrar böyle baştan başlıyormuşuz gibi düşünün arkadaşlar. Öncelikle bir test yaparken, bir birim kök testi yaparken bir A D F testi kullanılır ve bu A D F testine öncelikle genel, yani şuradaki C T dediğimiz hem sabitin hem de trendin olduğu model dahil edilir. Daha sonra Bu yapının sonucu bize lazım. Yani A D F bu durumda bize ne diyor? Bu lazım. Daha da önemlisi bunun altına A D F testinin regresyonu lazım. Hemen şöyle bunu da bu şekilde yazalım. Şimdi biz bir sabit bir trend ekledik serimize. Bunun üzerinden bir A D F testi yapmaya çalışıyoruz. İlk adım her zaman budur. Genel dediğimiz bu. Şimdi bunu bir çalıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen bir bakalım nasıl sonuçlar üretecek. Bunu birlikte görelim. Şimdi öncelikle yukarıda A D F testinin sonucu, altta da buna karşılık içerisinde bulunan sabit ve trend parametreleri ile ilgili sonuçta bir regresyon kuruluyor. Bu regresyonun model çıktısı var. Burada ilk bakmamız gereken nokta arkadaşlar trend yapısının, yani modele dahil ettiğimiz trend yapısının model içerisinde istatistiksel olarak anlamlı olup olmadığı. H sıfır hipotezi biliyorsunuz parametre anlamlılık yapısında reddettiğimiz, yani sıfır nokta sıfır beşten küçükse H sıfır hipotezini reddediyoruz. Bu durumda serideki, yani model içerisindeki trendin anlamlı olduğu ortaya çıkar. Bu ilk yapmamız gereken işlem. Bunu yaptığımızda eğer trend anlamlı ise bu durumda yukarıdaki A D F testinin sonucuna geçebiliriz. Eğer anlamsız ise, yani trend bu noktada anlamsız olsaydı bu durumda buradaki C T yapısından trendi çıkartıp sadece konstantı almak üzere yeni bir model kurulur ve o modelin A D F sonucu yorumlanırdı. Ancak bu noktada ilk yapmamız gereken genel modelimiz trend ve sabitin olduğu yapıyken bunu kurduğumuzda ilk bakmamız gereken nokta trendin anlamlı olup olmadığıdır arkadaşlar. Dediğim gibi trend anlamsız olsaydı bir önceki, yani özele geçilirdi. Buradan trend silinir, sadece bu model kullanılırdı. Burada da konstantın, e, genellikle anlamlı olup olmadığına bakılmaz. E, ana amaç bu noktada trendin anlamlılığıdır. Şimdi trend bu noktada anlamlıysa o zaman ben buradaki testin sonucuna güvenebilirim. Test sonucu ne diyor? sıfır nokta sıfır sıfır, yani H sıfır hipotezi reddedebilirsin diyor bu durumda, bu modelde. Şimdi bakın, the process contains a unit root, yani H sıfır hipotezi ne dedik? A D F testi bir birim kök testidir. Birim kök testinin H sıfır hipotezi olan seri sürecin birim kök barındırdığı ile ilgili hipotezi reddediyor. Bu bize neyi söylüyor biliyor musunuz? Serimizde birim kökün olduğu ile ilgili yeteri bir kanıt yoktur diyor. Bunu bir tarafa yazıyoruz. Yani bu cepte. Dediğim gibi bu noktada trend önemli. Eğer trend anlamsız olsaydı bu durumda trendi çıkartıp o A D F testinin sonucunu yorumlamamız gerekiyordu. Şimdi bu cepteyse arkadaşlar o zaman şurayı siliyorum. Bir de bunun altına K P S S testini koyuyorum. K P S S Veri, trend ve yine bu noktada C T dediğimiz, yani hem sabitin hem de trendin olduğu model. Print K P S S. Şimdi burayı kapatıyorum. Tekrardan modelimizi bir çalıştıralım bakalım. Hem A D F'in hem K P S S'nin sonuçları bize neler verecek? Şöyle ekranı da biraz büyütelim. Şimdi A D F testi sıfır nokta sıfır sıfırda sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu için null hipotezi, yani H sıfır hipotezi birim kök barındırıyor ile ilgili hipotezi reddediyoruz. Bu bize şunu söylüyor. Seride birim kökün varlığı ile ilgili yeteri kadar kanıt yoktur diyor. Bu cepte. K P S S testine geçiyorum arkadaşlar. K P S S testi sıfır nokta sıfır bir şeklinde, yani sıfır nokta sıfır beşten küçük. Bu durumda H sıfır hipotezini reddetmem gerekiyor. H sıfır hipotezi ne diyor K P S S testinde? Süreç durağandır diyor. Ama K P S S testinin prob değeri bana şunu söylüyor. Serinin durağan olduğu ile ilgili de yeteri kadar kanıt yoktur diyor. O zaman en başa dönelim. Yani bu başta söylediğimiz konuya dönelim. Birim kökün olmaması veya olması işin stokastik bileşeni tarafı iken durağanlığın olup olmaması ise işin deterministik tarafıydı. Eğer bir seri içerisinde bir birim kök yok ise, yani bunun olduğu ile ilgili yeteri kadar kanıt yok ise, bunun aksi durumunda K P S S testi sürecin durağan olmadığını söylüyorsa bu durumda deterministik bir yapı var demek. Yani ben bu deterministik yapıdan şüphelenmem gerekiyor. Eğer stokastik bir yapı olsaydı bu durumda A D F testini de null hipotezini reddedemeyecek bir prob değeriyle karşı karşıya kalmam gerekiyordu. Ama bana diyor ki birim kök vardır şeklindeki hipotez kabulü için yeteri kadar kanıtım yok diyor. Bu cepte. Bunun tam aksi K P S S testi ise bana ne diyor? H sıfır hipotezini reddetmelisin diyor. H sıfır hipotezi ise süreç durağandır diyor. Yani sürecin durağan olduğu ile ilgili de bana yeteri kadar kanıt yok diyor. İşte bu durumda arkadaşlar yapımda ben deterministik bir bileşenden, özellikle zaten K P S S testi deterministik bir trend üzerinden zaten bu hipotezler bu şekilde kurulmuştur. Bu yüzden A D F ve K P S S birbirini desteklemeli, birbiriyle zıt çıktığı zaman ise bu gibi durumda bu, bu şekilde bir yorum yapılmalı. Yani süreçte bakın tekrar ediyorum, A D F testinin sonucu H sıfırı red diyor. Yani süreçte bir birim kök vardır diyemiyor.
Bu cepte K P S S testi ise H sıfırı reddetmelisin diyor yine aynı şekilde. Bu durumda da sürecin durağan olduğu ile ilgili de yeteri kadar kanıt yoktur diyor. Yani demek ki süreç durağan değil. Ancak bir birim kökte barındırmıyor. Bu durumda durağan olmama durumu birim kökten kaynaklı değilse bu sefer deterministik bir bileşenden dolayı serim durağan dışı olarak çıkıyor olabilir. Bu durumda ne yapmam gerekiyor? Stokastik bileşenler fark alarak süreci durağan hale getirirken deterministik bileşenler de serideki o trendi veya daha sonra göreceğimiz mevsimsellik yapısını, dediğim gibi sadece trend değil mevsimsellik de deterministik ve stokastik olabilir. Bu durumda deterministik yapıyı benim, e, elimdeki veri setinden temizleyip tekrardan bir birim kök testi yapmam gerekiyor ve sonucunu bu şekilde yine durağanlaştırıp durağanlaştıramadığını teyit etmem gerekiyor arkadaşlar. Peki trendi nasıl ben e, detrend yapabilirim? Bunu zaten daha önce göstermiştik. Hatta eğitimimizin başında o toplam ve çarpım metotlarıyla da yapılabildiğini, ancak daha yine kullanılan kısa bir e, yöntem olduğunu da söylemiştik arkadaşlar. Bu da yine from SciPy üzerinden import dedikten sonra şuradan öncelikle signal kısmını alıyorum. Şu A D F ve K P S S'yi şimdilik buradan siliyorum. Detrend yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle detrend diyelim. Detrend eşittir signal nokta detrend yapısını çağırıyorum ve buradan veri içerisinden gözlem isimli de sütunumu alıyorum. Amacım bunun içerisindeki trendi ayrıştırmak. Ve bu trend yapısını zaten bunu kendimiz oluşturduğumuz için trend yapısını biliyorum. O yüzden şimdi bunun tersini yapıyormuş gibi düşünün. Detrend yapıyorum. Şimdi bunları bir de görselleştirelim. Tam yaptığımız gibi uyumlu mu onu da kontrol etmiş oluruz. Şimdi şuradan fig ax diyelim arkadaşlar. P L T nokta subplots diyelim. Örneğin ikiye iki olsun. dört tane grafik kullanalım. Ax sıfır sıfır nokta plot. Buradan veriyi alalım arkadaşlar. Hatta şunu şöyle alalım, alta yapıştıralım. Buna bir de set title ekleyelim. Yani bir başlık ekleyelim grafiğe. Orijinal veri diyelim arkadaşlar. Daha sonra şuradan üç, dört tane. sıfıra sıfır. Daha sonra sıfıra bir olacak şunlar. İkinci kısma ne ekleyelim arkadaşlar? Orijinalden sonra kendi oluşturmuş olduğumuz trendi koyalım. Yani bunu sonuçta biz kendimiz oluşturduk. Şimdi burası, burası kafa karıştırmasın. Normalde bir gözlem yapısı bulduğumuzda, bir veri seti bulduğumuzda biz kendimiz ayrıştıracağız ama bunu teyit etmek için, size göstermek için ben bir veri seti oluşturdum ve bu veri seti üzerinden gidiyoruz. Yani kafamız karışmasın. Şuna trend diyelim. Bu yapı sıfıra bir, sıfıra sıfır, sıfıra bir yapısını. Daha sonra bire sıfırlara geçelim. Şuradan bire sıfır, bire sıfır. Buraya yine kendimizin oluşturmuş olduğu gürültüyü koyalım arkadaşlar. Şöyle buraya gürültü diyelim. Son olarak da bire birleri oluşturalım. bire bir yapısı ise detrend yapısı. Şimdi detrend yaptım. Detrend ne yaptı? Trendle bu gürültüyü ayırdı. Trendi içerisinden çıkarttı. Geriye kalanı verdi. Otomatikman şuradaki detrendle gürültünün aslında aynı olması lazım. O yüzden tekrar şuraya detrend yapalım. Şuna da detrend adını verelim arkadaşlar. P L T nokta show diyerek tekrardan bir çalıştıralım. Bakalım istediğimiz gibi olmuş mu grafik yapısı. Çalıştırsın. dört tane grafik oluşturacak. Şimdi e, şurası orijinal gözlem. Şu aslında gürültü çok net belli olmuyor ama şöyle bir yakınlaştırsam daha belli olur mu acaba diye. Bakın yakınlaştığını görüyorsunuz. Çok küçük gürültüler var arkadaşlar. Bu benim orijinal gözlem değerim. Bu da benim trendim. Aslında bu trendi ben kendim oluşturdum. Bu trendle bu gürültünün birleşimi buradaki orijinal gözlem verisini verir. Ben detrend yaptığımda trendi, yani elimdeki trendi ayrıştırdığımda geriye zaten gürültü kalacağı için buradaki gürültüyle buradaki detrend aslında birbirine yakın sonuçlar vermesi lazım ki görmüş olduğunuz gibi aslında yine birbirine yakın sonuçlar bu şekilde vermiş oluyor. Yani biz sanki orijinal gözlem verisini başka bir yerden indirmişiz, bunu ayırmışız gibi düşünün detrendle. Bunun tam tersine gittik. Trendi ve gürültüyü kendimiz oluşturduk. Bu ikisinin toplamıyla orijinal bir gözlem değeri yarattık ve örnek olması açısından bunun üzerinden gidiyoruz. Yani aslında detrend trendi aldı, attı. Eğer mevsimsellik olsaydı tabii mevsimsellik de bunun içerisinde olacaktı ve onu da ayrıyetten ayırmamız gerekecekti. Ancak şu anda konumuz trend olduğu için bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi tekrardan dönelim. Burayı da artık silelim. Buranın anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi elimizde artık e, bir deterministik trend yapısı üzerine birim kök ve durağanlık testleriyle böyle bir sonuca vardık.
Daha sonra ne demiştik biz arkadaşlar? Eğer deterministik bir trend var ise ben bu trendi attığımda, ayrıştırdığımda seride otomatikman benim serim durağan hale gelmesi lazım. Peki deneyelim o zaman. A D F testi üzerinden tekrardan başlıyoruz. A D F diyorum, artık detrend yani trendten ayrıştırılmış veriyi atıyorum. Buradan trend diyorum ve C T ile genel ile başlıyorum arkadaşlar. Print A D F diyorum. Print A D F nokta regresyon nokta summary özet kısmını alıyorum. Çalıştıralım bakalım tekrardan A D F testi bize ne verecek? Bunu kontrol edelim. Şimdi regresyon modelinde trend artık anlamsız duruma düştü. Yani ben, ben, ben <clears throat> artık şuradaki yapıyı e, değerlendiremem. Neden? Çünkü bu modeli kullandım. Ancak bu modelin içerisindeki parametre benim için anlamsız. O yüzden buradan başladık. Genelden başladık. Bu olmadıysa otomatikman şurayı siliyorum ve artık sadece sabit ile <clears throat> başlıyorum. Bunu çalıştıralım arkadaşlar. Dediğim gibi aslında regresyonda bakmanıza gerek yok sabitin. Anlamsız olsa da süreç devam edecektir. Yani o yüzden şurayı <clears throat> silebiliriz. Artık bunun üzerinden yoğunlaşıyoruz. Null veya nan değeri dediğimiz o n değeri ise arkadaşlar dediğim gibi teorik olarak sıfır bir ortalamaya sahip değilseniz e, kullanılmaz. O yüzden bu noktada bunu kullanıyoruz. Şimdi A D F'in genelinden başladık. Trend ve sabitin olduğu model bizim için anlamsız çıktı. O yüzden buradaki sadece constant kısmına geldik. Constant kısmında detrend yapısı sıfır nokta sıfır sıfır. <clears throat> Süreç H sıfır hipotezini reddediyor. Yani diyor ki süreç içerisinde bir birim kök durumu yoktur. Yani aslında bu detrend yapısında stokastik bir trend bileşeninden bahsedemiyoruz. Şimdi bunu teyit etmek için bir de K P S S testi yapmam lazım değil mi? Sonuçta ben detrendle buradaki ikisinin birbirini teyit etmesi için bu işlemi yapıyorum. Buradan geldim K P S S diyorum arkadaşlar. K P S S yine detrend yapısından trend aynı olacak şekilde burayı alıyorum. Şuradan print K P S S diyorum. Ve artık tekrardan bu kodu çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz her iki test için de arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyütelim. A D F testi sıfır nokta sıfır sıfır, süreç H sıfır hipotezi red, yani süreçte bir birim kök yoktur aslında. Bununla ilgili yeteri kadar kanıt yoktur diyor. Yani stokastik bir trendten bahsedemiyoruz. İkinci kısma geldim. K P S S testi. K P S S testi sıfır nokta iki yüz doksan bir H sıfır hipotezini bu sefer reddedemezsin diyor.
Ve süreçteki süreç durağandır yapısı ile ilgili olan H sıfır hipotezini bu durumda reddedemiyoruz arkadaşlar. Neden reddedemedik? Çünkü elimizde durağan dışı olan bir seri vardı ve bunun durağan dışı olmasının nedeni deterministik bir trendti. Bu deterministik trendi ben veri setimden attıktan sonra artık serimin durağanlaşması gerekiyordu ve görmüş olduğunuz gibi seri durağanlaştı. Eğer stokastik bir trend de olsaydı işin içerisinde ben deterministik trendi atmış olsam bile A D F testi süreç içerisinde bana birim kökün varlığını ile ilgili H sıfır hipotezini reddedemeyeceğimi yine bana söyleyecekti. Bu durumda da yine ben bir model kuracaksam bunu durağan hale getirebilmem için yine fark işlemini almam gerekiyordu. Bu detrend edilmiş serinin üzerinden. Yani bir deterministik yapı öncelikle veriden temizlenmesi lazım ve bu şekilde tekrardan birim kök testi yapılması lazım ve bunun üzerine hala bir birim kökten bahsediyor isek bu durumda artık stokastik bir bileşen varlığından bahsediyoruz demektir ve bu durumda da artık bir şeyi atmayacağız. Stokastik yapıda olduğu için fark ile biz bunu durağan hale getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Kısacası bu şekilde aslında yapılması gereken e, temel süreç yapısı bu şekilde. Trend üzerinden gittik. Mevsimsellik konusuna geleceğiz. Onu da ayrıyeten işleyeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.